Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda diyalog ekranlarını inceleyeceğiz Android'de. Bu nedir diye soracak olursan şöyle göstereyim. Bu arada bu benim Android uygulamam. Play Store'da şu an yayında, indirebilirsiniz. Örneğin şurada gelir ekle dediğimiz zaman bu çıkan ekran bir diyalog ekranı. Burada bu kullanıcılardan veriler almamıza yarıyor. Örneğin şurada da var. Delete all data dediğimizde emin misiniz diye soruyor tüm verileri silmek istediğinizden yes veya no seçenekler. Hayır diyoruz. Yani bunun gibi. Başlayalım. Yeni bir proje oluşturalım. Diyalog diyelim. Tamam, başlatalım. Projemiz yüklendi. Şimdi ana ekranımıza gelelim. XML kısmına. Burada buraya bir öncelikle şu layout'u relative yapalım. Evet, şimdi bir buton ekleyelim. Basit bir şey yapalım. Basitçe göstereyim. Text ekleyelim buna. Diyalog aç diyelim. İkinci Ç büyük oldu. Ha, şöyle. Oo, nerede bu? İşte bu. Şimdi bir ID verelim. Buton diyelim ID'sine. Şimdi burası bir de ortalayalım. Center and parent true. Güzel. Şimdi main activity kısmına geldik, Java kısmına. Burada butonumuzu isimlendirelim. Şurada da bağlayalım activity main'le ID'mizle. Of. Şöyle bağladık. Daha sonra bunun tıklanma durumunu ele alalım. New View on click listener. Şimdi butonumuza basıldığında neler olacak? Buraya yazacağız. Öncelikle bir alert dialog nesnesi oluşturmamız lazım. Builder. Yanına bir de builder eklememiz lazım. Çünkü oluşturacağız. Buraya context gireceğiz arkadaşlar ilk olarak. Ve main activity yazalım. Main activity nokta this diyelim. Hangi activity'deyseniz orayı yazabilirsiniz. Yazmanız gerek. Önce bir başlık ayarlayalım buna.
Silme durumunu ele alalım. Örneğin bir şeye tıkladığımızda silmek istiyor musunuz diye sorsun. Silmek istiyor musun? Ya da emin misin yazarsın aslında. Of. İşte bu. Şimdi bir de mesaj ekleyelim. Set message. Şimdi burada da örneğin ne diyelim? Burada da silmek istediğine emin misin diyelim. Burada daha uzun şeyleri yazarız genelde. Şöyle daha uzun bir metin yazalım. Daha sonra burada bir ikon da oluşturalım. İkon verelim bir de. Bir silme ikonu verelim. Şimdi bir pozitif buton atacağız buna. Bir de negatif buton. İlk olarak pozitif butonumuzu atayalım. Bunun pozitif buton nasıl gözükecek orada onu yazacağız buraya. Evet mesela. Evet yazacak yani orada. Daha sonra normal butonda yaptığımız gibi new deyip şöyle dialog interface nokta on click listener diyeceğiz. Burada pozitif butona tıklandığında neler neler olacağını ele alacağız. Şöyle şurada. Bir de negatif buton oluşturalım. Şöyle şu parantezden sonra aşağı inelim şöyle. Set nasıl yazabiliyorum ben bu kadar kötü ya. Set negatif buton diyelim. Bunu da hayır diyelim buna da. Yine az önceki gibi new şöyle on click listener. Burada da negatif butona basıldığında neler olacağını ele alacağız. Yazacağız buraya. Sonunda da nokta show dememiz gerek. Eğer nokta show demezsek çalışmaz, gösterilmez. Zaten göster demek. Şimdi pozitif butona tıklandığında ne olacağını yazalım. Pozitif butona tıklandığında bir toast mesajı versin. Ve silindi yazsın. Eğer hayır'a tıklanırsa da yine bir toast mesajı yazalım. Burada da silinmedi yazsın.
Tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Öncelikle alert dialog nesnemizi oluşturduk. Daha sonra bir başlık verdik. Daha sonra mesaj, ikon, pozitif buton tıklanma durumu. Daha sonra negatif buton tıklanma durumu ve gösterdik. Şimdi çalıştıralım. Evet, diyalog aç diyelim. Görüldüğü gibi emin misin? Silmek istediğine emin misin diyor. Evet dediğimiz zaman silindi. Şöyle yine geldi. İkonumuz da şu sol üst köşede oluyor böyle. Hayır dediğimiz zaman silindi. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.